Herkese merhabalar tekrardan e, Deniz'in ilginç mutfağında berabersiniz. Bugün internette ilgimi çeken şöyle bir şey. Kabağı biliyorsunuz zaten, kabağın dolması. Şöyle bir şey oyacağız. Oyup yapacağız. Farklı bir şey. Kabağım az olduğu için ben de ne yaptım? İki tane fazla dolabımda kalan e, dolmalık biberlerimizi ne yapıyoruz? Dolmalık biberlerimizi fazla kalmıştı. Onu iade olarak dolmalar kabaklarımızın üstüne e, ne yapıyoruz? Bunu e, ek olarak yapıyoruz. Evet, malzemelerimiz şunlar arkadaşlar. Malzemelerimiz şunlar. E, beş yüz gram yani yarım kilo kıyma, e, kuru soğan rendelenmiş halde, pul biberimiz, karabiberimiz, tuz biberimiz, e, reyhanımız, içine maydanozumuz, e, domates salçamız, biber salçamız, zeytinyağımız, e, sarımsağımızı ne yaptık? Aldık, köfte harcına getirdik ve ince bulgarımızı da köfte harcına getirdik. Evet, şöyle böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle deneyeceğiz. Hadi bismillah diyoruz. Şöyle elimizle önce ufalıyoruz. Şöyle elimizle öncelikle ufalıyoruz. Evet, iki gündür böyle çekim yapıyorum ama bir türlü heyecanımı yenemiyorum maalesef. Şöyle arkadaşlar. Evet, oğlum yine videomu çekiyor. Büyük oğlum. Şöyle arkadaşlar. İnşallah görünüşü gibi tadı da güzel olur arkadaşlar. Oğlum burayı bir çekersen eğer yapılışımızı göstereceğiz. Şöyle. Güzel de pişecek. Vallahi kendimi övmüş gibi olmayayım ama gerçekten de elimin lezzeti çok güzel. Bunu söylemiş olayım. Gerçekten de hani yeni bir ev hanımı olmadığım için, on iki yıllık bir ev hanımı olduğum için ve çocukluğumdan gelen <laughs> yemek ilgim olduğu için onun da özverisi var. Ya ben mesela masa düzenine çok önem veriyorum arkadaşlar. Mesela özellikle özellikle benim eşim de tır şoförü olduğu için eee, o geldiği zaman bu güzellikleri ona sunuyorum zaten sunumumla.
Like atmayı unutmuyorsunuz. Bana abone olmayı unutmuyorsunuz. Bekliyorum desteklerinizi. Ki emeğimin karşılığını umarım alabilirim. Çünkü sonuçta ben bir emek veriyorum buraya. Ee, biliyorsunuz her mesleğin bir zorluğu var. Bu da e, ev hanımlığı kadar da zor bir meslek yoktur değil mi arkadaşlar? Ne kadar beğen, beğenilmeye, kendimizi beğendirmeye çalışsak da eşlerimize. Yani emek, bir de üç çocukla bunu yapmak da <laughs> biraz cesaret isteyen bir şey değil mi arkadaşlar? Şöyle. Hem şöyle iki taraflı çekelim ki güzel pişsin arkadaşlar. Görüyorsunuz içine. Şöyle yapıyoruz. Böyle bükeceğiz. Çünkü ortası geniş olduğu için ne yapıyoruz? Şöyle süs olarak arkadaşlar. Böyle. Biberimizi de bir çekerse oğlum. Şöyle bırakıyoruz. Biraz böyle yapıyoruz. Şöyle bir şekilde koyuyoruz. İçini çekiyoruz. Şöyle büküp de böyle yapabiliriz. Çünkü şu an şekil <laughs> vermeye çalışıyorum. Onun mücadelesini veriyorum arkadaşlar. Umarım bunu şekli tutturabiliriz. Çünkü ağzı biraz kapatmaya çalışıyoruz şu an o ağzı. Evet. Elimizden geldiğince yapıyoruz.
Fazla kaldı.
Evet. Fazla kalan malzememizde ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki atmıyoruz. Ya çorba yapabiliriz, çorbamıza atabiliriz. Ya da e, buzluğa böyle küçük kasede ya da şu laylon pet şişelerde ne yapıyoruz arkadaşlar? E, onlarla beraber böyle kalıyor. Onlarla ne yapıyoruz? Atıyoruz tekrardan. E, şimdi pişmeye gideceğiz. Videomuzu kapatıyoruz. Devamını yapacağız.
Anne.